Ben geldim. Merhaba.
Merhaba abla. Bir şey mi oldu?
İş olmadı. Eleman alımı bitmiş.
Hadi ya. Olsun be abla. Ben zaten o fabrikada çalışmanı hiç istemiyordum. Kesin iğrenç bir yerdi burası.
Kader iş iştir. Hem benim seçme şansım mı var? Onca insan nasıl çalışıyor?
Yok ya, sen okuyorsun ya. O yüzden zor olur diye söylemiştim ben. Çok mu üzüldün?
Yok, başka bir iş bulurum mutlaka.
Ya ablacığım, ben özür dilerim. Yani bütün bu olanlar benim yüzümden oldu, bu işten atılmam falan.
Kader, tamam konuşmayalım artık bunları. Geçti bitti işte. Hem merak etme. Ben bir yolunu bulacağım, tamam mı? Hadi sen dersine çalış ablacığım. Hadi.
Tamam. Ay hadi ya. Kızım sen ciddi misin? E iyiymiş. Vay. Yok be Ezgi, ben bugün dışarı çıkamam. Benim ders çalışmam lazım. Bilmem bak. Aa, merhaba. Ezgi ben kapatıyorum, sonra ararım.
Merhaba Kader.
Merhaba.
Bahar evde mi?
Ablam evde evde. Abla! Abla bir baksana.
Geldim. Aa, merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz.
Arkadaşım Berk, yayın evinden. Seninle bir şeyler konuşmak istiyor da.
Merhaba Bahar Hanım. Vaktiniz vardır umarım.
Tabii buyurun. Hatta içeri geçin lütfen.
Şöyle geçelim.
Çay, kahve ne içerdiniz?
Biz kahve alalım.
Tamam.
Ablacığım ben hazırlarım, sen otur.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Bahar Hanım. Ben lafı fazla dolandırmayayım. Sizden özür dilemeye geldim buraya.
Ya estağfurullah, olur mu öyle şey?
Yok gerçekten. Dün yayın evinde tatsız bir olay olmuş. İnanın benim bilgim dışında gelişen bir olay. Çalışanların densizliği işte.
Hem de nedensizlik.
Merak etmeyin, ben hadlerini bildirdim. Kabul ederseniz sizle çalışmak istiyorum.
Teşekkür ederim ama...
Bakın, kitabın yazarı da sizin düzeltinizi yayınlamak istedi. Kısa sürede çok dikkatli ve hızlı çalıştınız. Sizin gibi bir personel bulmak çok zor.
Çok teşekkürler ama yayın evinde yaşanan olaylardan sonra...
İstemezseniz yayın evine gelmezsiniz hiç. Evinizde çalışırsınız yine.
Gayet iyi bir teklif Bahar.
Kemal kabul etmeyeceğinizi söylemişti ama ben ısrar ettim gelmek için.
Beni kırmayın lütfen.
Yani madem buraya kadar zahmet etmişsiniz. Peki o zaman kabul ediyorum.
Harika.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Rahatladın mı?
Evet, senin sayende yine.
Saçmalama. Dolaşalım biraz.
Tamam, olabilir.
Ha. Siz rahatsız olmayın, ben zaten çıkıyordum şimdi.
Kader, o nasıl laf öyle?
Ya ablacığım sen de her şeyi yanlış anlıyorsun. Ben dershaneye gideceğim de o yüzden öyle dedim. Hem sen o tepsiyi ver, ben onu götürürüm. Bu arada yeni işin de hayırlı olsun.
Tamam, görüşürüz.
İstersen kapının önünde oturalım. Evde yalnız kalmayalım.
Tamam. Kemal, yanlış anlama sakın.
Anlamam, merak etme. Hem belki ileride...
İleride ne?
Bilmem. Belki evimiz olduğunda... Neyse. Şimdi böyle şeyler söyleyip korkutmayayım seni.
Kemal, sen ne söylersen söyle korkmam ben.
Neden?
Çünkü sana çok güveniyorum.
Bahar. Ben hep senin yanında olmak istiyorum. Sadece seni mutlu etmek istiyorum. İlk defa oluyor bu. İstiyorum ki hiçbir şeye üzülme. Hep gül böyle. Hep yanımda ol.
Olurum.
Ne?
Sen istediğin sürece ben hep senin yanında olurum Kemal.
O zaman hiç ayrılmayacağız demek. Sen gelme artık istersen canım.
Olsun.
Senden ayrılmak niye bu kadar zor ya?
Senden de öyle.
Hoşça kal canım.
Güle güle.
Şimdi gideyim. Yoksa hiç gidemeyeceğim.